Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli fırında kanat yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayalım. Burada yoğurdumuz var, salçamız, pul biber, kekik, tuz, karabiber. Bunların hepsini şimdi harmanlayacağız birlikte. Kaşık yoğurdumuzu koyuyoruz. Bir kaşık salça. Onu da attık. Şimdi içine çok az bir pul biber, yani benim pul biberim çok acı olduğu için az katıyorum ben. Biraz kekik, yani bir tatlı kaşığı yeterli olur. Tuz, karabiber, biraz da sıvı yağ. Zeytinyağı da olabilir, sıvı yağ da olabilir. Evet. Kattık. Biraz da içine çok az bir su ekleyelim. Karıştırması daha rahat olsun diye. Tamam. Şimdi bunları iyice çırpıyoruz. Arkadaşlar kekiği mutlaka koyun. Kekik inanılmaz yakışıyor kanada. Yani bütün tavuk. Evet arkadaşlar, e, iyice çırptık malzemeleri. Şimdi içine kanatlarımızı döküyoruz. Benim bu kanat bir paket. Yani küçük bir paketti. Biz iki kişi olduğumuz için bize yeterli geliyor bu. İsterseniz içine sarımsak da koyabilirsiniz. Size kalmış.
Şimdi arkadaşlar bunun ağzını kapatıp e, buzdolabında e, bir saat, vaktiniz çoksa iki üç saat de olabilir ama vaktiniz yoksa gene bir en az bir yarım saat buzdolabında dinlenirse daha iyi olur. Tadını daha güzel verir. Tamam, şimdi bunu streçleyip buzdolabına kaldıracağız. Arkadaşlar e, tavuğumuzu dinlendirdik buzdolabında yaklaşık bir saat. Şimdi bu böyle e, tepsiye diziyoruz. Evet. Şimdi e, üzerine ıslattığımız yağlı kağıdı kapatıyoruz. Pişene kadar bunu e, yüz altmış derecede fırında pişiriyoruz. Daha sonra e, piştikten sonra üzerinden kağıdını alacağız. Bir beş dakikada o şekilde kızartacağız. Ondan sonra çıkaracağız tekrar. Arkadaşlar kanatlarımız kızardı. Görüntüsü bu şekilde. E, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.